Üçlü mahtap seti. Bak.
770 mi? Al.
640.
Bağırıyorum, duymuyorsun.
Evet, mahtap seti.
Vay!
Alan arkadaşım. Abi burayı, genç arkadaşlar burayı doldurdunuz.
Arabaya koy.
Hayır mı? Çay içmeye mi geldiniz?
Hayır, geriye biraz, geriye.
Çay söyleyelim mi size birer kahve, çay, Nescafe, kola, ayran? Dondurma yer misiniz?
Biraz geriye.
Size bir şey çıkmadı mı?
Pastaneden getirdim.
Hastaneden getirelim, dondurma ister misiniz?
Semaver çek bir tane hadi.
Evet, semaver çekiyoruz. Bakın burada en çok lazım olacak şey. Evet, semaver çekiyoruz. Çek Mahmut Özpınar abi, çek.
Dur şimdi bir tane de sana çek.
Bir tane de sana çektirelim kardeşim. Çektirelim.
Abi şunun birine koy geriye.
Evet, birini aç abi, aç. Semaver.
705.
705 semaver, 705 semaver, 705. Var mı 705? Bak çay içeceksiniz, semaver. 705, 705 var mı semaver? 705.
İyi hayırlısı.
705.
Çıkmıyor ya.
Abi koy semaverin üstüne yaz dursun,
Bana hep sana
Kaan mı çıktı?
gelirse içeriz.
verdim buna.
Bir tane çekeceksin.
Kime verdin ya?
Sen çekeceksin, ver kardeşime çeksin. Bir tane kağıt çek.
Kaan'a mı ihtiyacı var bunun? Şuna bak.
Tamam, ver Recep amcanı aç. Aç, aç. Heh.
Bak şimdi.
Fakir adamım ya.
Fakir zaten ya.
Evet, semaver, semaver çekiyoruz.
775.
775, karıştır abi biraz, karıştır. 775.
Getir Harun'a çıktı.
770.